Hocam isterseniz bir Kayseri fıkrası alalım. Hiç bahsetmedik bugün <laughs> o kadar.
Olur, Kayseri türküsü değil mi konular derken olabilir.
Değil mi?
Fıkra da olur.
Çünkü bizi bilenler e, orada e, istek diye sanki okudum.
Fıkra.
E, bizi bilenler illa şöyle biliyor ya hocam, bu son dönemlerde şair, yazar, fıkraman diyor. Niye?
Yani
Şovmen oluyor ya. Fıkra kalın harfle başlayınca da man diye bitiyor.
Fıkra
Fıkraman da diyorlar. Biraz fıkra birikimimiz var.
fıkra anlatıcısı gibi. Evet.
He, yani öyle var. O açıdan yine tabii Kayseri'yle ilgili olduğu zaman şunu ben hep önde tutuyorum. Kayserilerin Ermenilerle işbirliği, yaşantıları, komşulukları çok olmuştur. Ben bunu çocukluğumda da bilirim. Cafer Bey Mahallesi'nde, eski kilise mahallesinde bayağı Ermeniler vardı. Hatta onların çocuklarıyla birlikte e, Erciyes İlkokulu'nda çok çok top oynardık, işte aşık oynardık gayet tabii.
Aşık niye oynar mıydınız? Met, aşık.
Böyle güzel dostluk ve arkadaşlıklarımız vardı şimdi. E, buradan yola çıkınca fıkralarımızın bir kısmında Ermenilerle, işte o günün papazıyla Kayserilerin, o sokağımızın adamlarının istişareleri, işte işbirlikleri, alışverişler hep olmuştur. Fıkralara da onlar da geçiyor. E mesela diyor ki oranın papazı bir gün at pazarı bizim oraya e, ait bir yer. E, hayvan pazarı dedikleri o e, mühitteydi. Oradan adam bir eşek alıyor papaz. Evine o dar sokaklardan götürürken Cafer Bey hamamının işte o aralardan değil. İki Kayserili kafadar onu koruyor, papazın götürdüğünü. Herifin tekerine taş koyacaklar. Hani. Biri diyor ki gel şu papazın <laughs> elinden eşeği alak mı? Ya nasıl alacak? Sen beni takip et, ben alırım diyor. Şimdi adam elinde yularından eşeğe çekip götürüyor papaz. Bu yaklaşıyor, eşeğin boğazından yuları çıkarttığıyla kendi boğazına takıyor, arkadaşına diyor ki şunun kulağından tut da sen götür pazara. Bu şimdi alıyor, izliyor bu. Tam sokağın başından arkadaşı eşeği alıp da dönünce bu dar sokak hiç kimse de yok. Şimdi boğazında da yular bağlı ya. Ya Allah sen ne büyüksün diye bağırınca papaz bir dönüyor ki ipin ucunda bir adam bağırıyor. Çıldırıyor, delleniyor adam ya.
Eşek yok.
O şoku atlatmadan hemen Kayserili uyanıklık göstererek sözüne devam ediyor. Diyor ki papaz efendi sen ne mübarek insanmışsın. Ben çok büyük günah işledim, Allah beni eşek ittiydi. Sen aldın diyor götürürken Allah beni bağışladı.
İnsan kılığına
Ve herhalde sen de bir papaz olarak, din adamı olarak Allah'ın bağışladığını sen de bağışla.
Çok güzel.
Adam şaşkınlıkla git kardeşim git diyor. <laughs> Herif ipi çıkarıyor yallah. Pazara gidiyor tabii. Arkadaşı götürdü ya eşeğe satacaklar orada.
Hı.
Şimdi adamın elde ip kaldı. Lan diyor ki böyle olmaz ya. Eve ne diyek de gidek. Gideyim bir eşek daha bari alayım.
Hı.
Pazara geliyor ki kendi aldığı eşeğe iki adam yanında tutmuş satışa çıkarıyorlar. Bakıyor Allah Allah hayret ediyor ya.
Benim eşek diyor.
Benim eşek diyor evvel adam olduydu ya.
Nasıl olur ya?
Varıyor kulağını eğiliyor ki eşeği eşek diyorlar. Ne çabuk günah işledin de yine Allah eşek etti seni.